Sınav işlemleri sekmesine bastığım zaman beni iki tane sekme karşılıyor. Kurum sınavları ve deneme sınavları. Kurum sınavlarına bastığım zaman ben kurum için yapmış olduğum daha önceki sınavları buradan görüntüleyebiliyorum. Mesela bursluluk sınavı adında bir sınav oluşturmuşuz. Bunu görüntüle dediğimde yine bu sınavla ilgili oturum bilgilerini, burada raporlar kısmına girdiğimde öğrencilerin doğru yanlış sayılarını, boş sayılarını, durumlarını buradan görüntüleyebiliyorum. Tekrar kurum sınavlarına gelelim. Ben yeni bir kurum sınavı oluşturmak istiyorum. Yeni ekle butonuna basıyorum. Burada bana sınav başlığı soruyor. Sınav başlığım bursluluk olsun yine. Bursluluk deneme diyelim. Kurumsal renk kodu. Bu da arka planda renk uyumunu sağlaması için bize bir seçenek sunuyor. Şöyle seçelim. Bize bir link oluşturdu. Bu linki kopyaladığım zaman öğrenciler bu linki tıkladığında çok kolay bir şekilde sınavın bilgilerini içeren ya da sınavın giriş sayfasına ulaşabiliyorlar. Sonraki adıma geçiyorum. Burada sabit alanlar var. Bu formda sabit bir şekilde öğrencinin adı, soyadı, e-maili, şifresi, öğrenci telefon numarası çıkıyor. Ama ben ek alan oluşturmak istiyorsam, yani öğrenciden ek bilgi istiyorsam buradan veli adı, veli telefonu, yakınlık derecesi, mevcut okul adı gibi bilgilerini de formuma ekleyebiliyorum. Ben mesela veli adını formumda görmek istiyorum ve okulun adını da bilmek istiyorum. Seçip oluştur dediğim zaman bunlar da sınav formuna ekleniyor. Sonraki adıma geçelim. Burada oturum ayarları. Mesela ben sekizinci sınıflar için bir sınav yapacağım. Burada başlangıç tarihini giriyorum. Mesela ben otuz biri saat sekizde bir sınav başlatacağım. Yine otuz biri saat onda bitireceğim sınavı. Burada test seç seçeneği var. Öğretmen panelinde anlatmış olduğumuz e, test oluştur sekmesi var orada. Orada öğretmenler kurum sınavları ve deneme sınavları için soru oluşturup hazırlıyorlar. Orada oluşan soruları ve yani mesela öğretmen kurum deneme sınavı oluşturuyor kendi panelinde. Bu paneli de ben bir kurum sayfası olarak istediğim testi seçebiliyorum. Artıya bastığım zaman ben artık oturum bilgilerini oluşturmuş oldum. sekizinci sınıflar için başlangıç ve bitiş saatini belirledim. Sınav kurum deneme sınavını aldım. Buradan bütün bilgileri de kontrol ettikten sonra sınavı tamamla diyorum.
Deneme sınavlarına baktığım zaman öğrenciler için hazırlanmış deneme sınavı bulunmamakta diyor. Eğer kurum sınavları gibi geçmiş bir deneme sınavı olsaydı bu sayfada görüntüleyebilecektik. Ben yeni deneme sınavı oluşturmak istersem yine yeni ekle butonundan deneme sınavı için başlangıç ve bitiş tarihini istiyor. Yine mesela otuz biri yapalım. Saatimiz sekiz olsun. Bitiş tarihi, yani bunu tamamen zaten kurumun belirlediği tarih ve saat dokuz olsun. Deneme sınavı yine öğretmen panelinden, öğretmenlerin hazırlamış olduğu deneme sınavlarından seçiliyor. Yine artıya bastığımız zaman burada ben oturum bilgilerimi yine görüntüleyebiliyorum. Silmek istersem yine sil butonundan siliyorum. Sınavı tamamla diyorum. Bakın artık deneme sınavlarına bastığım zaman burada bir tane sınavım var. Görüntüleye baktığım zaman sınava ait bilgileri buradan görüntüleyebiliyorum. Mesela test adına tıklayarak testin detayına ulaşabilirsiniz diyor. Deneme sınavına basıyorum. Burada öğretmenin oluşturmuş olduğu deneme sınavını istersem gözlemleyebiliyorum.